Arkadaşlar merhabalar. Evet Hudur. Gördüğünüz gibi Kuruluş Osman dizisi yeni sezonuyla tanıtımı bizimle beraber. Kuruluş Osman yeni sezonda bomba gibi geliyor, gelmekte. Herkesin sabırsızlıkla beklediği Kuruluş Osman yeni sezon bölümü hepimiz sabırsızlıkla bekliyoruz arkadaşlar. Osman Bey gördüğünüz gibi yine her zamanki gibi işin ve görevinin başında arkadaşlar. Kuruluş Osman, Osman Bey'in sayesinde olan bu dizi hepimiz Osman Bey'i büyük bir sevgiyle severiz. Arkadaşlar bu bizim filmimiz 13 Eylül'de sinemalarda. Sizden ricamızdır 13 Eylül'de filmimizi izlemeye gidin arkadaşlar. Bu konuda sizden rica ediyorum, filmimizi izlemeye gidin. 13 Eylül'den sonra sinemalarda olacak. Fragman linkini yorumda sizinle paylaşacağım. Fragmanla yorum yapmayı, beğeni atmayı sizden kat kat rica ediyorum arkadaşlar bu konuda. Kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Kuruluş Osman'la ilgili de yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.